Merhaba arkadaşlar, maalesef üzen bir haber geldi. Kayseri'de öğrencileri taşıyan minibüs devrildi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Yapılan açıklamalara göre Kayseri'de öğrencileri taşıyan minibüs e, devrilmesi sonucu bir kişiden üzen haber gelirken yirmi bir kişi ise yaralandı. Buna göre yapılan açıklamalara göre kaza yerinde çok sayıda ambulans, itfaiye ve polis ekibi sevk edilirken e, minibüste bulunan Hilal Sıkar maalesef üzen haber geldi. Sürücünün de aralarında bulunduğu yirmi bir kişi ise bu durumda yaralandı. E, Vali Günaydın'dan da ilk açıklama geldi. Buna göre yapılan açıklamalarda şimdi arkadaşlarımdan aldığım bilgiye göre maalesef bir üzen haberimiz var. Arkadaşlarımız minibüste yirmi iki kişinin olduğunu ve yaralarımızdan dördünün durumunun ağır olduğunu ifade etti. Hastanelerimizde şu anda yaralarımıza müdahale, müdahale ediliyor ve arkadaşlarımızın verdiği bilgiye göre Erciyes Üniversitesi öğrencileri buraya saat on iki itibariyle gelmişler. Dönüşte minibüsün e, yoldan çıkması ve devrilmesi sonucu maalesef bir üzücü kaza meydana gelmiştir. Arkadaşlarımız çalışıyor ve teknik olarak kazanın nedeni konusunda daha sonra ayrıntılı bilgi verilecektir. Geçmiş olsun, başımız sağ olsun, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum dedi kaymakam yaptığı açıklamalarda. Son durum bu şekilde, maalesef biz de bu duruma çok üzüldük. Ee, Biz de buradan tüm herkese geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Biz sizlere haberdar etmeye devam edeceğiz.